Var. Bu olağanüstü haller aslında onlar da ciddi. Vali ve belediye başkanlarının çok ciddi şekilde tedbirleri şu anda başlamış durumda. Yani bence biraz abartılmış bir durum var ama çok ciddi bir panik de var. O nedenle bu Amerikan seçimlerine de yansıyacağını görüyoruz ki dün Senatör Bernie Sanders'ın kamp mitingi iptal oldu. Belirli eyaletler 200'ün üzerindeki kalabalık programların olamayacağı ile ilgili hükümler vermeye başladılar. Yani genel olarak yaşamı etkilemeye başladığını söyleyebilirim net şekilde.
Yani benim anladığım yalnız Trump bu durumdan çok sıkıntı duymuyor gibi. Çünkü karşısındaki rakiplerin aday adaylarının mitingleri iptal ediliyor filan. Sanki o burada biraz kendini iyi hissetti gibi geliyor bana.
Yani çok rahat davranıyor. Tedbir anlamında da bazen sorular geliyor Beyaz Saray'da veya kendi kabinesinde tedbirler var mı diye. Hiçbir tedbir yok. Beyaz Saray'da girip çıkıyoruz. Hiçbir önlem yok. Sağlık açısından da rakiplerine de yeneceğim havasında şu anda Başkan Trump.